Ya genelde beğenildi, emek harcandı bu arada. Ama salonda ufak detaylara takıldılar. Onun haricinde çok düşük puan beklemiyorum aslında.
En düşük puan kaçtır?
En düşük puan bence 4 olmalı. Bayağı emek harcadım çünkü.
4 olmalı.
Karşılamada da, sunumda da, her şeyde bayağı
Ha.
Ciddi misin bu arada?
emek harcadım.
4 puan gerçekten bekliyor musun?
Bunu bir hakaret olarak kabul ediyorum.
Ya evet, bir de şu emek olayını geçelim.
Bu arada
Hepimiz emek harcıyoruz, harcayacağız.
Aynen. Yani artık emek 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 demeyin lütfen ya.
Hepimiz birbirimize 5 verelim o zaman. Öyle bir şey yok yani.
bence beğenildi çoğu yere.
Sevgi de emek harcadı ama evi 2'ydi. O zaman 5 mi verecektik emek harcadı diye?
Benim evim de ikilik değil mesela.
Hani mesela mesela diyorum yani.
Dörtlük de değil ama bence.
Sen diyorsun ki 5.
Tamam, bunları puanlamada konuşalım. O zaman ben hemen puanlamayı başlatmak istiyorum. Rufiye, ilk puanı senden alalım.
Benim sana puanım 3.
3.
3.
Ben 3'ü layık görmüyorum kendime. Adaletsizlik olduğunu düşünüyorum.